Herkese merhaba arkadaşlar. O büyük an geldi ve 800 kartlık turnuva sandığını açıyoruz. Hadi bakalım. Altın, 36 şövalye, 41 çarpma güzel. Kötü, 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 kötü. Abi kulübe ne ya? Oh çok güzel. Mini Pekka güzel oldu. Bu da güzel. Kötü. Güzel. Kötü. 22 tane kara prens güzel. Ya lav tazısı ne ya? Neyse, hiç yoktan iyidir. Yine efsane. Aa, ekran görüntüsü. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.